Merhaba arkadaşlar, maalesef yine Çin, yine yeni salgın paniği. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizleri son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Çin'de yeni salgın paniği ilk kez teşhis konuldu. Çin'de ateş belirtisiyle hastaneye kaldırılan bir insana H10N3 kuş gribi tanısı konuldu. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu bugün yaptığı açıklamada Çin'in doğusundaki eyalette 41 yaşındaki bir kişinin kuş gribinin yani H10N3 türü ile ilk insan enfeksiyonu vakası olduğu bildirildi. Kuş gribi türü tanısı konuldu. NHC söz konusu kişinin ateş belirtisi ve diğer semptomları gösterdikten sonra 28 Nisan'da hastaneye kaldırıldığını belirtti ve hastaya 28 Mayıs'ta H10N3 kuş gribi virüsü yakalandığı teşhis konuldu. Ancak virüsün nasıl bulaştığına dair ayrıntı verilmedi. Ve kuş gribi ile enfekte olan başka hiçbir insan enfeksiyonu vakasına daha önce küresel olarak bildirilmediği de aktarılmıştı. Bunu da belirtelim. Ve yine Çin, yine böyle bir durum. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Biz sizleri son dakika tüm gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğiz. Umarız bu da koronavirüs gibi olmaz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.